Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa, Birleşmiş Milletler'e özellikle Çin hükümetine odaklanarak yasa dışı ulusötesi baskı uygulamasından sorumlu olanları soruşturmaya ve sorumlu tutmaya adanmış özel bir raportör kurulması çağrısında bulundu. Ulusötesi baskının en belirgin örneklerinden biri Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa'nın vakası. yirmi yıl boyunca Interpol tarafından aranan bir terörist olarak etiketlendi ve Avrupa Birliği de dahil olmak üzere çok sayıda ülke sınırında tutuklanmasına, gözaltına alınmasına, sorgulanmasına ve aşağılanmasına yol açtı. Ulusötesi baskı, dünya çapındaki otoriter rejimler tarafından muhalif sesleri susturmak için kullanılan bir araç. Uluslararası toplumun bu uygulamayı kınaması ve muhalif toplulukları etkileyen bu büyüyen sorunu ele almak için uygun önlemleri alması zorunlu. Westminster'da Çin Özgürlük Tuzağı, Kaçak Hayatın başlıklı kitabının lansmanı vesilesiyle Dolkun İsa, Birleşmiş Milletler'de ulusötesi baskı konusunda özel bir raportör oluşturulması çağrısında bulundu. Bu adım, bu yasa dışı uygulamalardan sorumlu olanların soruşturulması ve sorumlu tutulması için önemli. M I beş Başkanı Çin'in çevrim içi casusluk faaliyetlerinin devasa boyuta ulaştığını açıkladı. Çin casuslarının İngiltere'de yirmi binden fazla kişiye gizlice yaklaştıklarını belirten McCallum, ülkeleri ve şirketleri ticari sırlarının güvenliği konusunda uyardı. Çin tehdidi konusunda Batılı İstihbarat İttifakı beş göz yani A B D, Birleşik Krallık, Avustralya, Kanada ve Yeni Zelanda güvenlik kurumlarının başkanları bir araya geldi. M I beş Başkanı Ken McCallum, Birleşik Krallık'ta yirmi binden fazla kişiye Çinli casuslar tarafından internet üzerinden gizlice yaklaşıldığını söyledi. On binlerce İngiliz işletmesini yeni teknolojilerin çalınabileceği konusunda uyardıklarını kaydetti. Pakistan Geçici Hükümet Başbakanı Hak Kakar'la Çin lideri soykırımcı Xi Jinping ikili işbirliğini güçlendirme vurgusu yaparak Pekin'le İslamabad arasındaki sarsılmaz ortaklığı yeniden teyit etti. Pakistan Başbakanlık Ofisi'nden yapılan açıklamaya göre üçüncü Bir Kuşak Bir Yol Forumu kapsamında Pekin'de bulunan Kakar, Çin Komünist Parti lideri Xi ile bir araya geldi. Görüşmede Kakar ve Xi, iki ülkenin karşılıklı çıkarları için üst düzey diyalog ve görüş alışverişini güçlendirme ve derinleştirmede mutabık kalırken Pekin'le İslamabad arasındaki sarsılmaz ortaklığı yeniden teyit etti. Çin, A B D Savunma Bakanlığı'nın nükleer silah kapasitesiyle ilgili değerlendirmelerinin yer aldığı rapora tepki göstererek raporun gerçekleri çarpıttığını, Çin'in hiçbir ülkeyle nükleer silahlanma yarışında olmadığını savundu. Pentagon'un Çin'in askeri ve güvenlik yapılanmasına ilişkin yıllık raporunda Pekin'in beş yüzden fazla operasyonel nükleer savaş başlığına sahip olduğu, bunun önceki tahminleri aştığı ileri sürülmüştü. Raporda Çin'in nükleer savaş başlığı sayısının iki bin otuzda bine ulaşacağı, nükleer silah kapasitesini iki bin otuz beşe kadar arttırmaya devam edeceği öngörüsüne yer verilmişti.
Japonya Dışişleri Bakanı Yoko, Filistin-İsrail krizinde iki devletli çözümü desteklemeyi sürdürdüğünü belirterek Japonya'nın Filistin'e olan kararlılığı asla değişmeyecektir dedi. Kamikawa, devlet ve hükümet başkanlarının katılımıyla Mısır'da düzenlenen ve Gazze'deki gelişmelerin ele alındığı Kahire Barış Zirvesi'nde konuştu. Japon hükümetinin hafta içinde açıkladığı Gazze şeridine on milyon dolar değerinde acil insani yardım hedeflediklerini anımsatan Kamikawa, bu yardımın ilk adımını sahadaki ihtiyaçlara dayalı olarak değerlendiriyoruz ifadesini kullandı.